Günaydın, günaydın. Gününüz aydın olsun. Her şey gönlünüzle böyle ne istiyorsanız, her şey gönlün, yani ne bileyim kimi ne ister? Kimi mal ister, kimi para ister, kimi evlat ister, kimi ne bileyim yani yaşları vardır, çocukları var, torunları var, ne bileyim herkes bir şey istiyor. Kimi evlenmek istiyor, kimi de ayrılmak <laughs> istiyor. Onu da söyleyeyim. <laughs> Kimi de ayrılmak istiyor, bir an önce ayrılayım. Herkesin gönlüne göre Allah versin. Kim ne istiyorsa. Evet, hepiniz dediniz ki Pülümürlü Canan kayıp. Kayboldu. Hiç yoktum. Şimdi çıktım. Acaba neredeydim? Neyse kısaca söyleyeyim. Ne Pülümür'deydim, ne Şam'daydım, ne Mezre'deydim, ne Paris'teydim, ne Amerika'daydım, ne oradaydım, ne buradaydım. İstanbul'da çıktım. Hayret ettim, nasıl geldim buraya ben de anlamadım. Geldik. İstanbul çok kalabalık. Aşırı şekilde kalabalık. Çok pahalı. Küçük bir örnek size anlatayım. Biz kasaba gittik. Kasapta bir kol aldık. Kuzu kolunu aldık. Kuzu kolunu aldık. Orada valla 490 mıydı? Kamer ne kadardı?
540 lira.
540 lira orada yazıyor. Ondan sonra biz de adama sorduk, dedik burada böyle bir fiyat yazıyor.
Daha o da 592 lira yazmış.
Sonra adam neden bize pahalı yazdın? Adam dedi pardon size bir şey söyleyeyim. Gitti orada etiket var. Etiketi cız çevirdi. Ondan sonra dedi ki bak fiyatı budur. Meğer bunlar etiketleri önüne arkalı koyuyorlar. Hani bir gerçekten bir şey olduğu zaman hemen onu çeviriyorlar. Yani anlayacağın bütün zamlar, bütün pahalılıklar kime oluyor? Bizim gibi halka oluyor. Bizim alım gücümüz çok pahalı oluyor. Bizim gibi halklar alamıyorlar. Yoksa ki zenginin tuzu zaten kuru. Adamın kaç olursa olsun, ister ki bir kol 3000 lira olsun, adam için hiçbir şey değil. Ama biz halklar için, biz insanlar için gerçekten alışverişler çok zor. Bir de pazara gittik. Pazarda bir yukarı hiç kimsenin fiyatları birbirini tutmuyor. Herkes ayrı ayrı fiyatlarda. Bir gidiyorsun fasulyenin kilosuna bakıyorsun 60 lira. Bir yerde bakıyorsun 120 lira. Bir yerde bakıyorsun 100 lira. Yani anlayacağın her şey çok farklı burada.
Allah hepimize yardım etsin. Gerçekten çok pahalıdır her şey. Alım gücümüz, artık bizim alım gücümüz yetmiyor buradakiler gibi böyle. Bilmiyorum zengin insanlar nasıl yaşıyorsa, zengin olmadığımız için zengin insanlar <laughs> nasıl yaşıyorsa onu tam bilmiyorum nasıl yapıyorlarsa. Bir de her şey güzel. İnsanı olarak gene hali insanlık vardır. İnsanlar birbirlerine soruyor ama bir şey söyleyebilirim. Türkiye'dekiler bana kızmasınlar. Gerçekten de diyebilirim, insanlık Avrupa'da daha yoğunlukta. Hani birbirimizi sorarız, ölüsünü, dirisini, hastalığını, ne bileyim sıkıntılarını, bir de açık yürekliyiz. Avrupa'dakiler biraz daha açık yürekli. Yani buradakiler biraz daha kapalı. Herkes kabuğuna çekilmiş. Komşu komşuyu fazla tanımıyor. Kim oturuyor? Yani ben de onlardan birisiyim. Kim binada oturuyor, kim kimdir, kim neyin nesi. Yani biraz böyle sıkıntılar oluyor. Sanki burası yabancılaşmış. Herkes herkese güven kalmamış. Herkes birbirine karşı yabancılaşmış. Yani yandaki komşuyu tanımıyorsun. Kimdir, nedir, ne değil. O da sormuyor. Sen kimsin, sen nereden geldin? Hırlı mısın, hırsız mısın, nereden geldin, ne yapıyorsun, niçin geldin buraya? Kimse kimseyi sormuyor. O yüzden kimse kimseyi sormadığı için ben diyorum ki Avrupa'da insanlık daha çok fazla vardır. Böyle başka da ne diyeyim? Havalar yavaş yavaş uyarılar yapılıyor. Türkiye'de su kalmadı. 120 günlük suyunuz kaldı, su kalmadı. Bazen bakıyorum ki farkına, yani bakıyorum sadece insanlar korkuyor, makinesini, çamaşır makinesini nasıl sıkıntılarla çalıştırıyor, sularını nasıl sıkıntılarla harcıyor. Hani su parası çok yüksek olduğu için insanlar bunu gerçekten bir sıkıntı yani. Ama bu uyarı bana göre halka değildir. Bu uyarı saraylarda oturanlar, zenginler, bağ, bahçesi olanlar, sular, havuzlar dolu. Burada iki tane insan kendine su alıyor. Yani ya duş yapacak ya çamaşır yıkayacak. Ayıp, bunlar da insan uyarmaz yani. Bu zaten bunu da yapmazsan hiçbir şey olmaz. Sonra içme suları falan, bir yandan da bakıyorsun insanlar artık o içme suyunu da dışarıdan alamıyor. Evdeki musluktan yani artık bir şeyler yapıyorlar, bir şeyler ediyorlar. Artık oradan mı içiyorlar? Yani dışarıdaki su da çok pahalı. Mesela diyelim ki benim basit aldığım muzur suyu, bu çok pahalı. Artık muzur suyu lükse giriyor. Herkes alamaz.
Bir de güzel bir her şeyin üstünde konuyu değiştireyim. Çok böyle doldum. Ondan sizle dertleşmek istedim. Biraz da konuyu güzel bir şey getirdim. Bir de güzel böyle bir fincanım var. Allah aşkına bir Türk kahvesini bununla içmek. Daha ne olsun? Tadına da böyle doyum olmuyor. Bu da güzel yanlarım. Burada da bu da güzel bir yanım. Bir tadına bakayım nasıldır. Nefis. Çok güzel. Bir Türk kahvesini burada içmek. İşte Pülümürlü Canan'ın hayatı böyle. Ondan sonra biraz da ilerideki günlerde pazarları çekerim, kasapları çekerim. Bakalım orada neler var, neler konuşuluyor. Halkın gerçi halk açık sözlü. Zaten kamerayı açtığın anda herkes derdini anlatıyor, sorunlarını anlatıyor. Yani herkes açık. Biraz da o yönleri çekeceğim size kısa zamanda. Bugünlük bu kadar. Sizi çok seviyorum. Pülümürlü Canan'dan bugünlük bu kadar. Böyle kısa bir biraz pazara, mazara, kasaba gittim. İçim doldu. Sıkıntı, baktım ki her şey çok pahalı olduğu için. O yüzden biraz dertleşmek sizinle istedim. Çünkü Canan'ın hiç gizlisi yok. Sizden hiçbir şey gizlemiyorum. Hiçbir yalanım yok. Neyse odur. Ne doğruysa onu size anlatıyorum. O yüzden o sıkıntıları dedim size biraz anlatayım. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Pülümürlü Canan'ı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Canlarım benim. Seviyorum sizi.